Osman Bey ile Bizans'ın Tekfur'u arasında, Osman Bey'in gençlik yıllarına ait bir geçmişleri vardı. Bu yıllarda Osman Bey ve Eskişehir Bey'i Alişan arasında büyük bir rekabet vardı. Bu rekabet bir süre sonra bir savaşa dönüşmüştü. Bu savaşta Bizans'ın Harmankaya Tekfur'u Mihail Koses de, Eskişehir Bey'inin yanında yer almıştı. Bu savaşta Eskişehir Bey'i Alişan Bey, Osman Bey tarafından büyük bir yenilgiye uğratıldı. Köse Mihal ise, bu savaşta Osman Bey tarafından esir alındı. Köse Mihal esir alınınca, öldürüleceğini ve işkenceye maruz kalacağını sanmıştı. Fakat Köse Mihal'e ne işkence yapıldı, ne de kötü bir söz söylendi. Osman Bey bir süre sonra Köse Mihal'e, adamlarını alıp gitmesini ve bir daha böyle işlere karışmamasını söyledi. Köse Mihal ve adamları, Osman Bey'in söylediklerini duyunca çok şaşırmıştılar. Köse Mihal bu durum karşısında çok duygulanmış ve Osman Bey'in bu davranışından çok etkilenmişti. Köse Mihal Harmankaya'ya gitmeden önce, Osman Bey'e çok mert biri olduğunu ve en kısa sürede tekrar görüşeceğini söyledi. Köse Mihal, Osman Bey'e güvenmiş ve Osman Bey'in merhametli biri olduğunu anlamıştı. Bu olaydan sonra Osman Bey ile Köse Mihal'in arasında bir arkadaşlık başlamıştı. Köse Mihal, Hristiyan olmasına rağmen, Kayı Obası'na devamlı misafirliğe gidiyordu. Ayrıca Köse Mihal, Osman Bey'le oturup sohbet etmekten çok zevk alıyordu. Bu yüzden Köse Mihal devamlı Osman Bey'in yanına gidiyordu. Osman Bey'in cesareti ve adaleti, Köse Mihal'in Müslüman olmasına vesile olmuş ve Köse Mihal bin üç yüz on üç yılında kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu. Köse Mihal Müslüman olunca, Abdullah adını aldı. Osman Bey ve Abdullah Mihail Gazi, yıllarca gazalara ve akınlara beraber çıktılar. Yıllar yıllar sonra ise, Osman Bey Bursa'yı kuşatmıştı. Fakat Osman Bey, Bursa'yı fethedemeden vefat etmişti. Osman Bey ölmeden önce ise, vasiyetinde Bursa'daki gümüşlü kümbetin altına gömülmesini, oğullarına vasiyet etmişti. Osman Bey'in vefatından sonra, Orhan Gazi Osman Bey'in yerine geçip, babasının tamamlayamadığı fetihi, tamamlamaya çalıştı. Orhan Gazi ve Abdullah Mihail Gazi, Osman Bey'in kuşattığı Bursa'yı, bin üç yüz yirmi altı yılında fethetti. Bursa fethedilmişti, şimdi ise, Osman Bey'in vasiyetini yerine getirme zamanıydı. Orhan Gazi Söğüt'teki Osman Bey'in kabrini, Abdullah Mihail Gazi'nin açmasını istedi. Fakat Abdullah Mihail Gazi, iki dizinin üzerine çökerek olmaz dedi ve ağlamaya başladı. Osman Gazi'nin mezarı bir süre sonra açılmış ve Osman Bey'in cenazesi Bursa'ya defnedilmişti. Bursa'nın Bizans valisi ise, Bursa'nın fethinden sonra, Mihail Gazi gibi Müslüman olmuştu. Abdullah Mihail Gazi ise, bin üç yüz otuz yılında vefat etti. Abdullah Mihail Gazi vefat etmeden önce, Akıncı Ocaklarını kurmuş ve birçok akınlara da katılmıştı. Mihail Gazi'nin kurduğu Akıncı Ocakları yıllarca, Osmanlı Devleti'nin bir parçası olmuş ve Akıncılar yıllarca Osmanlı Devleti'ne hizmet etmiştir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.